Kolesterol, trigliserit, lipid.
Kolesterolün ne olduğunu göstermek istiyorum.
Tamam hocam.
Beynimiz kolesterol olmasa çalışmaz.
Hı hı.
Bunu da söylüyorum. Bir ortak şey olarak getirebilirlerse beynimizin, bakın kolesterol bu. Kolesterol, iyi kolesterol, kötü kolesterol diye maalesef endüstrinin bir endüstri çetesinin, diyorum artık çeteler moda oldu ya, endüstri çetesinin bir oyunu.
HDL, LDL.
Hepsi yalan. Bakın kolesterole bakın, en tepede kolesterol, 27 formülü var.
Hı.
Oradan bir formül çıkıyor, şey oluyor ve en aşağıya bakın, bütün hormonlar, bütün hormonların ana maddesi kolesteroldür. Bakın bütün stres hormonu, bütün böbreklerimizin ürettiği mineralokortikoidler ve en sağda da seks hormonları. Erkeklerde ve kadınlarda.
Hı hı.
İşte kolesterol budur. Kolesterol düşürülmez. Ve de onu anlatmaya çalışıyorum. Hala ben kolesterol lafını ediyorum diye hala söylenenler var efendim. Bilimsel konuşmuyor diye. İşte bilim bu. Bakın temeli konuşuyorum ben. Temel bilimi konuşuyorum ben.
Hı hı.
Ve de kolesterol hakikaten olmazsa beynimiz çalışmaz.
Peki fazlalığı, azlığı diye bir şey söz konusu yok mu?
Fazlalığı azlığı diye bir şey yok. Hepsi numara. Herkesin vücudunun ihtiyacına göre iki şey söyleyeceğim.
Gerektiği kadar mı?
Fazla uzatmayacağım. Bir, kolesterolü vücut yapar. Karaciğerimiz yapar.
Hı hı.
İki, iyisi de kötüsü yoktur. Hepsi çok iyidir.
Hı hı.
Ve de beynin %60'ı 80'i kolesterolden olur. Ve beyin kendi kolesterolünü üretir. Kolesterol yağ değildir. Kolesterol yağ diye kıyameti kopardılar. Yağ değildir. Kolesterol, sterol bir hormondur. İşte hormonların ana taşıdır. Bu bir. Stres hormonunun ana maddesidir kolesterol. Mineralokortikoid hormonun ana maddesidir kolesterol. Seks hormonlarının, kadınların, erkeklerin, östrojenin, testosteronun, progesteronun ana maddesi kolesteroldür. Oradan bakın bilim olarak.
Hı.
Bu bir. İkinci aldatma, yanlatma ve çetecilikte yumurta yiyince, yumurtanın sarısını yiyince kolesterol yükseliyor. Kırmızı et yiyince yükselir. Yediğin hiçbir şey kolesterolü yükseltmez. Bu o kadar büyük bir yalan ve yanlış ki. Çünkü şeker gibi düşünüyorlar. Şekerli suyu içer içmez kan şekeri yükselir. Ama yumurta yediğin zaman kolesterolü yükseltmez. Yumurta hazma uğrar sarısıyla, beyazıyla. Efendime söyleyeyim, bağırsaklardan geçer. Efendime söyleyeyim, karaciğer dolaşımıyla, hepatik dolaşım deriz. Karaciğere gelir, parçalanır. Direkt olarak kana geçip yükseltmez. O algıyı yarattılar insanlarda, hala da yaratıyorlar. İşte onu kırdım ben.
Evet.
Onu kırdım diye işte bunu da çıkartan tabii ki statin dediğimiz kolesterol ilaçlarını üreten büyük büyük ilaç firmalarının çok büyük oyunu.
İlaç firmaları. Peki trigliserit için de aynı şey geçerli mi hocam?
Hayır, esas sorun olan trigliserittir.
Hı.
Hiç trigliserit lafı edilmiyor farkındaysanız.
Evet, hep kolesterol.
Hep kolesterol. İşte bu tamamen büyük bir yanıltma. Senelerden beri bunu söylüyoruz ve senelerden beri bunun için hücum alıyoruz. Hala da hücum edenler var. Çünkü onların konuşturanlar bambaşka firmalar. Trigliserit en tehlikelisi, ben onu söylüyorum. Trigliseriti yükselten ne? Karbonhidratlar, şekerler, şekerli gazlı içecekler, trans yağlar, trigliseritler bir de ürik asit yüksekliği.
Hı. Trans yağlar.
Bu yani metabolik bozukluğun sebebi aşırı yüklenmiş olan sıvı veya toz karbonhidratlar, yani ekmek, yani şeker, yani gazlı içecekler.
Hı.
Bakın, şekerli gazlı içecekler bütün dünyada en büyük milyar, trilyon dolarlık sektör.
Sektör.
Onların propagandasıyla şekerlerin kötü olduğu konuşulmuyor senelerce. Sansür var.
Hı.
Halbuki senelerden beri bilimsel olarak gösterildi ki ve bütün kitaplarımda yazıyorum ilk günden itibaren. Yani 2011'de çıkan kitaptan itibaren bunu yazıyoruz ve bunlarla mücadele ediyoruz. Ve bunlarla mücadelemiz senelerce sürüyor ve bu panzehiri de onun için yazdık efendim.
Panzehirde diyorsunuz ki vücudunuzla fazla uğraşmayın, fazla kurcalatmayın.
Tabii ki.
Yani çok dinlememekten mi bahsediyorsunuz vücudumuzu? Çünkü işte ah kalp atışım şöyle oldu, ay şuramda birazcık ağrı hissediyorum, ay biraz dizlerim ağrıdı, ay romatizmam. Bir de kendi teşhisimizi de koyduğumuz için ne demek vücutla fazla uğraşmamak?
Şimdi bu da yine sektörün bir <coughs> olayı. Yani mutlaka siz hastasınız. Her bireye hasta diye bakılıyor kardeşim.
Hı hı.
Yoktu böyle bir şey biz çocukken, gençken. Her şey hasta. Onun için bu insanların beynine süblim olarak
İşletiliyor.
işletildi.
Hı.
Yine de sektörün işi.
Hı.
Yine sektörün işi. Kendilerine malzeme gelsin diye.
Hı hı.
İşte görüyoruz Yeni Doğan Çetesi'nin yaptıklarını. Ben şeker yüklemesine karşı çıktım. Gebelere niçin yapılıyor diye saçımı başımı yoldum 2015 yılında.
Evet.
6 ay neden bekleniyor? 6 aydan sonra neden yapılıyor da gebeliğin ilk gününden öğrenen gayet basit olaylar uygulanmıyor ki uygulanabilir. Gebelik şekeri çok tehlikeli ama anneleri korkutuyorlar.
Hı.
Korkuyor olarak.
Gebelik şekeri çok tehlikeli. Ama gebelik şekeri çok tehlikeliyse, sayın doktorlara sesleniyorum. Hamileliğin bir gününden itibaren tedbir alın. Beyefendiler, hanımefendiler.
Niye 6. ayında tedbir alıyorsunuz? O şeker yüklemesini niye 6 ayda?
6 ay nasıl bekleniyor kardeşim?
Evet.
Sen her gün ayda bir görüyorsun o hanımı. Orasına bakıyorsun, burasına bakıyorsun, yok suyuna bakıyorsun, yok göbeğine bakıyorsun ultrasonografiyle. Ve her ay onu ve gebeliği bir hastalık diye sunuyorlar. Farkında mısınız? Gebelik en mutluluk bir olay.
En doğal.
Fizyolojik bir olay. Tamamen fizyolojik bir olay.
Evet.
Anne kendine bakacak, çocuğuna bakacak, en mutlu zamanını geçirecek.
Evet.
İlla bir şey bulup sen hastasın demek için. Yani bu büyük bir projenin sonucu. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Beni suçlayan 2015'te Kadın Doğum Dernekleri ve de jinekologlar, işte Jinekolog ve Kadın Doğum Derneği ve de neonatalist dediğimiz bir hekim arkadaşımız var.
Jinekologlar.
O kıyameti kopardı. Neonatalist ne demek?
Erken doğum uzmanı.
Ha, erken doğum uzmanı. <clears throat> Erken doğum uzmanı arkadaşım, meslektaşım, Tabipler Birliği'nde onur kurulunda, disiplin kurulunda habire bana ceza gönderiyor. O gönderiyor devamlı.
Öyle mi?
Ondan sonra ve de bütün efendim kuruluşlara yazayalım da bu hanım çıkmasın da konuşmasın da yok şunu yapmasın da konuşturmayalım da biz efendim peki neonatalist beyefendi siz bilmiyor musunuz 6 ay niye bekliyorsunuz? Ben bunu soruyorum size. Cevap yok. Anlatabildim mi?
İlk aylarda çıkar mı mesela hamilelik şekeri olsa?
Çıkmaz değil, çıkmamasını önleyeceksiniz kardeşim.
İlk aydan önleyin.
Yükleyerek bulmak tehlikeli. Şeker yüklemesi şöyle bir şey, sıvı veriyorsunuz kardeşim. Yani yüksek doz yetişkin bir insanı bile
Ben yaptırdım şeker yüklemesi.
bayıltacak. Nasıl geçtiniz?
Ben normal geçtim. İki sefer yaptılar. Birincisinde yüksek çıktı. Birincisinde yüksek çıktı, ikincisini yaptılar.
Çıksın ne olacak?
Daha uzun vadeli olan var ya, onu da yaptılar. Çünkü eğer şeker yüklemesi yapılmazsa 6.
Ama 6 ay niye bekliyorsunuz kardeşim? Siz zayıfsanız, kiloluysanız, karbonhidrat yemezseniz, zehir yemezseniz, kendinize iyi bakarsanız ve gayet basit.
ayda yapıldı. Evet, zayıfım.
Burada şimdi tekrar söylüyorum hamilelere, sakın yaptırmasınlar. Bir de tetanoz aşısı yapılıyor, sakın yaptırmasınlar. Hepsi neonatal, yani yeni doğan çetesine materyal bulmak için yapılıyor. Bunu da artık inanın, inanmayın. Kendinizi, onu söylüyorum, şeyinizi ele alın, vücudunuzu ele alın. Bir eczaneden bir tane kan ölçüm aletleri alınacak.
Cihazı.
Ne olacak?
Hı hı.
5-10 kuruş verip alın.
Evet.
Onu açlık kan şekerine bakılacak.
Parmak ucundan.
Bütün dünyada bu yapılıyor hamilelere.
Tamam.
Açlık kan şekeri 100'ün altında olacak.
Evet.
Yani herhangi bir yemek, öğle yemeği, akşam yemeği veya acıktığın hissettiğin zaman baktığın zaman
Standardı da 100 zaten.
100'ün altında olacak.
100'ün altında olacak.
Tokluk bir şey yedikten sonra 140'ın altında olacak. Bu kadar basit.
Tokluk kan şekerine bakılacak.
Bu kadar basit. Bu kadar basit.
Evet. Ne kadar sıklıkla yapmak lazım bunu hocam?
Hayır, kendisi kendine ne kadar sıklıkla değil, kendisi merak ettiği sürece yapsın. Bir de şunu söylüyorum. Bir şey yedikten sonra kan şekerini ölçüp kan şekeri 140'ın üstünde 160-170 olursa onu yemeyecek. İşte bu kadar basit.
Evet. Baklava yedi mesela, 140'ın üstüne çıktı. Yemeyeceksin.
Şimdi bir de onu söyleyeceğim. Baklava, şimdi kadın doğumcular bir de onu söylüyorlar.
Ha, baklava, <laughs> evet. <laughs> O, siz dediniz ya şeker, baklava.
Hayır, şimdi baklavanın şekeriyle sıvı şekeri aynıymış kalorisi. Önemli olan kalori değil. Affedersiniz, gerizekalılar. Bu, yani kusura bakmasınlar. Şimdi bana şey açabilirler, açsınlar. 111 tane davam var, umurumda değil.
111 davanız.
111 tane duruş dosyam var. 81 yaşındayım.
Hocam bugün ben size söyleyeyim 3-5 tane daha gelir.
Madalya. Gelsin, gelsin. Hiç önemli değil. Çünkü hepsini kazanıyorum. Bir tane bile daha yaptırım almadım. Bir de üstüne tazminat dahi aldım Tabipler Birliği'nden.
Öyle mi?
Tabii ki yüksek, yüksek bir tazminat aldım. Bu şeker yüklemesi söyleyenlerden şimdi sustular. İşte adam beyefendi doktor meslektaşımız neonatalist. Niye çıkıp konuşmuyor yeni doğan çetesi için şimdi? Hepsi suspus. Hepsi neden konuşmuyor?
Belki mikrofon uzatılmamıştır.
Çıksın konuşsun. Çıkalım çıkalım konuşalım diye kıyamet koparıyordu Tabipler Birliği Türk Tabipler Birliği Başkanı'na mektupları var yanımda. Elimize geçti. Ya. İlla o kadını konuşturmayın yoksa şey yap. Böyle bir şey. Niçin konuşmuyor şimdi neonatalist? En çok konuşacak adam o. Yok ortada. Ya.
Hocam siz öyle bir insansınız ki ben size çok güveniyorum biliyorsunuz ve sizi çok seviyorum, çok kıymetli buluyorum. Hocam hem inanılmaz eğitimli hem müthiş bir aileye mensup. Bir de sizin hayat tarzınız, yaşayışınız söylediklerinizle çelişmiyor. Onun için ben size çok güveniyorum. Benim gibi pek çok kişi size çok güveniyor ve çok saygı duyuyor biliyorsunuz.
Sağ olun, teşekkürler.
Onun için sizin çok uzun da zaman oldu, ara verdiniz, kitap yazdınız, ondan da bahsedeceğiz. Size bir iki soru sormak istiyorum. Üstünde ısrarla durduğunuz bazı şeyler vardı. Mesela D vitamini bunlardan biriydi. Mesela zeytinyağı bunlardan bir diğeri. Mesela ekmek bunlardan bir diğeri. Lahmacun dediniz bir ara, hepimiz lahmacun yedik. Hala lahmacun yiyorum sayenizde rahatlıkla, ferahlıkla. Kuru fasulye dediniz bir ara. Bunlara eklemek istediğiniz şeyler var mı? Not edelim.
Şimdi tabii ki, şimdi mesela kristal kaya tuzu çok önemli.
Evet. İyi, iyi değil mi?
Kristal kaya tuzu mutlaka yenecek. Oradan da çünkü davalarım var.
Mutlaka yenecek.
O tuz mağarası şeyini koyabilir miyiz çocuklar?
Tuz mağarası.
Fotoğrafını. Kristal kaya tuzu doğanın bize bahşettiği beyaz altındır.
Kristal kaya tuzundan bahsediyorum. Rafine olmuştan bahsetmiyorum.
Kristal kaya tuzu.
Rafine olan sofra tuzu, o endüstri tuzudur. Makineler içindir, insan vücudu için değildir.
Uzmanlar kaya tuzunu tuzu uzak tutuyorlar bizden hep.
Farkında değiller. Tabii ki.
Uzaklaştırın diyorlar.
Neyi? Kaya tuzunu mu?
Her şeyi, bütün tuzu.
İşte orada ya, işte sizi kandırıyorlar, onu söylüyorum. Çünkü neden kandırılıyorsunuz biliyor musunuz? Halkımız da kandırılıyor. Kristal kaya tuzu olmazsa beyin çalışmıyor. Beynimizin çalışmasını istemiyorlar. Yumurtayı da kestiler. Beynimizin çalışmasını istemiyorlar. Kırmızı eti kestiler. Beynimizin, vücudumuzun çalışmasını istemiyorlar. Sömürge olalım, yönetelim diye, koyun olalım diye.
Kırmızı et kesildi, yumurta kesildi, yağ kesildi, tuz kesildi.
Yağlar hiç, yani zeytinyağı, tereyağı, hayvansal yağlar, iç organlar.
Tereyağı, tereyağı hocam. Hepsi.
Bakın burada kristal kaya tuzunun faydaları. Kristal kaya tuzu mağarasında astım tedavi ediliyor. Tansiyon yüksekliği tedavi ediliyor ve de kalp hastaları tedavi ediliyor. Ben kristal kaya tuzu ve yemelisiniz dedim diye kıyamet koptu. Ama onu şunu anlatmak istiyorum. Kristal kaya tuzunda 84 tane mineral var. İnsan vücudunun ihtiyacı olan temel mineraller. Makro ve mikro olarak ayırıyoruz. Makrolar potasyum, makrolar magnezyum, makrolar kalsiyum, makrolar sodyum. Bu dördü olmasa insan vücudu çalışmaz.
Hı.
Onun için kristal kaya tuzu potasyum ve magnezyum içerdiği için doğal olarak ve işlenmemiş olarak tansiyonu dengeliyor.
Hı.
Böbreklerin iyi çalışmasını dengeliyor. Beynimizi açıyor. Düşüncemizi açıyor. Düşüncemizin açılmasını ister mi sömürgeciler? Tabii ki istemez. İşte bakın senelerdir, asırlardan beri yeni bir şey değil bu.
Zihnimizin açılmasını istemiyorlar.
Bu tuz mağaralarında hakikaten girdiğiniz zaman, ben gittim Çankırı'daki 3000 yıllık etilerden kalma muazzam bir şey, yani muazzam bir zenginlik aslında.
Hı hı.
Göz ardı ediliyor. Ona ulaşmayalım diye uğraşılıyor, korkutuluyor insanlar. Oraya girdiğiniz zaman öyle bir ferahlıyorsunuz ki aldığınız o nefes, akciğerleriniz açılıyor, nefesiniz açılıyor, başınız dinçleşiyor. Bir gidin, şimdi galiba başlamışlar turizm gezilerine, mutlaka gitmeniz lazım.
Evet.
Yani çok çok önemli. Kristal kaya tuzu biliyorsunuz asırlardan beri altın değerindedir. Ve de Fransız İhtilali, hani öyle onu konuşuyorlar ya, yok Marie Antoinette Esas onun çıkartılmasının sebebi, yani halkın isyanının sebebi Fransız İhtilali'nde Tuza gelen vergilerdir.
Zam, vergi.
O çıkartmıştır.
Hmm.
Tuzlar çünkü çok önemli. Aynı zamanda Hindistan'da da tuzsuz bırakıyorlar.
Tuz yürüyüşü yapılıyor.
Biliyor, sömürmek için.
Hmm.
Ve Gandhi'nin tuz yürüyüşü var, onu da biliyorsunuz.
Evet, evet.
Yani bu, ben onun için tuz zararlı değil, kristal kaya tuzu. Yani kristal kaya tuzu dediğimiz zaman şimdi soruyorlar. Yani alıp
Himalaya tuzu gibi bir şey mi?
aynı şey, o da aynı şey.
Ha, kristal kaya tuzu, yani değirmenle döndüreceğiniz, öğüteceğiniz
Öğüteceksiniz. Öğüteceksiniz. Yani öğütülmüş olarak alınanlarda katkı maddesi olabilir.
katkı maddesi olmayacak.
Evet. Onun için tuz çok önemli.
Hocam bu Panzehir kitabınızda hem bunu anlatıyorsunuz, bir de omega 3 ve omega 6 konusuna da çok değiniyorsunuz.
Bunları anlatıyoruz efendim. O da çok önemli.
Omega 3'ü hadi hasbelkader anladık, biliyoruz. Omega 6'yı biraz aktarabilir misiniz bize?
Şimdi omega 3 temel bir yağdır, esansiyel yağdır ve insan vücudu onu üretemez. Vücudumuzun 30 türlü yağ asidi deriz, ihtiyacı vardır. Bazılarını dışarıda alırız, bazıları ihtiyacımıza göre vücudumuz programlanmıştır. Karaciğerimiz üretir bunları.
Hı hı.
Ama vücudumuzun üretemediği bir tek şey omega
Hı hı.
3'dür. Omega 3 ve omega 6. Omega 3, omega 6 oranı 3'e 1 olması lazım. Omega 6 nedir? Omega 6 çok kırılgandır. Hemen kırılır, hemen bozulur. Şimdiki modern beslenme tarzında, modern yağlarda, bilhassa çekirdek yağları işlem gördüğü zaman omega 6'lar çok olduğu için çekirdek yağlarında omega 6 hemen bozuluyor ve trans yağ çok oluyor.
Hı.
Ve vücudun hepimizin hastalanmasının sebebi, bütün global olarak hastalanmamızın sebebi omega 6 yağlarının trans yağ girip vücuda girmesi ve oranın bozulması.
Hı hı.
Tabii omega 3 en çok ne de var? Hepsinde var, her yerde var. Şeyde çok var biliyorsunuz. Balıkta var. Evet.
Balıkta, balık yağı.
Ve o bir 1970 fotoğrafı var çocuklar. Onu gösterebilir miyiz?
1970 fotoğrafı omega 3 balıklarla mı? <laughs>
Yok, balıklarla alakalı ama oh, bakın 1970'te.
Ah, incecik, güzel.
Bakın işte benim işte doktor olduğum, doktor olarak, asistan olarak çalıştığım seneler. Plaja gittiğimiz zaman böyleydi. Bir tane yoktu. 2021'e bakar mısınız?
Ah, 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 ah.
Ha, şimdi bu 2021'de bu durumda karaciğer yağlanması, bu durumda vücutta bu kadar şişmanlık ve trigliseritlerin birleşmesi hastalık yapıyor. Kolesterolle ne alakası var bunun kardeş? Bir tek kolesterol alırsan da kalp krizi.
Trigliserit problem.
İşte bunların hepsi karaciğer yağlı, kalp krizi geçirme adayı, felç olma adayı, kanser olma adayı, bağırsaklarının tıkanması adayı, karaciğer, pankreas, bağırsak kanseri olma adayı. Hepsinin beyin, Alzheimer olma adayı. Parkinson olma adayı. İşte bunlar bakın 2021, yani 3 sene önce. Ben bunu anlatıyorum.
Peki hocam, şunu sormak istiyorum. Omega 3'ü bir draje şeklinde ya da hap şeklinde almak mı daha uygun, yoksa balık yemek, balıktan almak mı daha uygun?
Şimdi tabii ki ben hastaya göre değişik veriyorum. O omega 3 ağrıları giderir. Omega 3 eklem ağrılarını da giderir ve de eklemleri flexible yapar. Yani hareket adeleleri şey yapar. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Onun için balık çok önemli. Şimdi kış aylarındayız. Balık çok bollaştı. Korkmasınlar, olta balığı, taze balık olacak. Konserve olmayacak. Konserveleri çok ileri sürdüler. Konserve olmayacak. Balık yerken kızartma olmayacak. Şimdi Karadenizler bana kızmasınlar. Ama ızgara, ama çiğ, ama lakerda, ama efendim buğulama, fırın, ne isterseniz her akşam yesinler.
Peki hocam diz ağrıları falan dediniz. Tip 2 kolajen satılıyor, tip 1 kolajen hapları, işte suları satılıyor. Bu kolajen, ekstra kolajenlere ne diyorsunuz? Şimdi bütün hanımlar ona yönelmiş durumda.
İşte hepsi tuzak efendim. Biz bunları kitabımızda bir kitap çıkardık Nihal Hanım'la beraber. Beslenme tuzakları diye. Bu tabletlerin hiçbirinde kolajen yok hanımefendiler, beyefendiler. Kolajen tabletleri hiçbirinde yok. Hepsi protein tozu. Sizi kandırıyorlar ve çok tehlikeli, trans yağ dolu. Siz kolajen almak istiyorsanız kelle paça yiyeceksiniz efendim. Siz kolajen almak istiyorsanız kemik suyu için her gün. Doğal kolajen üstündeki yağla beraber.
Yağla beraber kemik suyu.
Ayak paça için her gün. Biz her gün içiyoruz kemik suyu. Yazın dahi.
İçiyor musunuz?
Tabii ki.
Çorbanın içine mi koyuyorsunuz yoksa öyle?
Hayır efendim, şu şeye koyuyoruz, şuna koyuyoruz. Her sabah.
Buna koyuyor. Ama lezzetsiz hocam.
Ay çok rica ederim. Asma suratını.
<laughs> Geldi, geldi bir tane görüyorsunuz ekşi surat hocamdan.
Bakın ama söyleyeceğim. Hakikaten alışmadığınız için kokuları şey oluyor.
Hocam o ne biçim koku?
Buna yarım limon sıkılacak.
Yarım limon.
Kristal kaya tuzu lezzetlendirir.
Tamam.
Ve de karabiber koyup için.
Sabah mı içiyorsunuz?
Sabah içiyoruz, evet.
Ekmeklere ne diyorsunuz hocam?
Ekmeklerin hepsi siyez unu, un karbonhidrattır.
Siyez unuyla.
En tehlikelidir. Siyezi de, karabuğdayı da, kılçığı da, şeysi de. Şimdiki unlar hakikaten un olduğu için çok tehlikelidir. Hemen kan şekerinizi, trigliseritlerinizi yükseltir. Kalp hastalığı felcin sebebidir.
Peki
Şeker hastalığının sebebidir.
sabah ekmek yerine ne yiyelim?
Ekmek yemeyin. Ekmek yerine ne yiyeceksiniz? Karatay kahvaltısı yapacaksınız.
Karatay kahvaltısı, evet.
Karatay kahvaltısı artık meşhur oldu.
Biliyoruz, onu <laughs> çok iyi biliyoruz, evet.
Fotoğrafları da var.
Bir ara, evet, bilmez miyim?
Karatay mutfağında fotoğraflarımız da var. Bol bol onu yiyeceksiniz tabii ki.
Bol bol Karatay kahvaltısı yapacağız. Bir gün sizinle alışverişe çıkmak istiyorum hocam.
Yok, beni hiç oralara bulaştırmayın.
Benimle beraber
Ben alışveriş yapmıyorum biliyor musunuz?
eve buzdolabını nasıl dolduruyorsunuz?
Tamam, işte köylerden getirtiyorum. Oradan, yani ben marketlerden alışveriş yapmam.
Öyle mi?
Kusura bakmayın.
Pazarda?
Marketlerden, köy pazarlarından ama marketlerden alışveriş yapmam demeyeyim. İşte tuvalet kağıdı, işte yok şu kağıdı, onları yapıyorum. Ama yiyecek miyecek katiyen.
Tuvalet kağıdı alıyorsunuz. Peki çamaşırlarınızı mesela organik şeylerle mi yıkıyorsunuz hocam?
Organiğe inanmayın efendim.
Öyle mi?
Hepsinin içinde şey var, bromür var, klorür var, çok tehlikeli. Çamaşırlar seneden beri İngiliz karbonatıyla yıkanır ve sirkeyle yıkanır. Bulaşık makinem yoktur. 10 tane Allah parmak vermiş.
Parmak vermiş.
Sirkeyle yıkanır. Yerler, camlar, çerçeveler sirke. Ama sirkeli su değil, sirkenin kendisiyle. Tuvalet yok mu?
Beyaz sirke.
Ben elma sirkesi kullanıyorum.
Elma sirkesi.
Elma sirkesi kullanıyorum. Kokusu da çok hoşuma gidiyor. İşte herkes, ay yok sirke kokuyor, ay onun kokusu. Çünkü alışmışlar o deterjanlardaki yok elma kokusu, yok efendim sümbül kokusu, yok papatya kokusu, yok efendim yasemin kokusu.
Mis kokular. Sümbül kokusu. Oh!
O kokular kanserojen.
Lekeleri gideriyor mu peki sirke?
Giderir. Çok lekeli olursa da atarsın, yenisini alırsın. Zehir almaktan daha iyidir.
<laughs> At yenisini al, niye zehir alıyorsun diyor hocam.
Tabii ki, tabii ki.
Zehir alacağını onu al.
Yerleri silersin, atarsın. Nasıl kağıt mendilleri atıyorsun, onun gibi atarsın. Yenisini alırsın. İlla onu çıkartacağım diye işte kafayı o şekilde programlanmış insanların, hanımlar. Onu görünce rahatlıyorlar. O kokuyu alınca beyne o tiner gibi mutlu oluyorlar. Temizlik oldu sanıyorlar. Ama bir şey söyleyeceğim. O lekeleri çıkartan, o İngiliz karbonatı, siyaha da beyaza da yeşile de her şeye biz kullanıyoruz. Esas bütün deterjanlarda temizlik yapan, ağartan, beyazlatan karbonattır. Onun üstüne katılan kimyasal kokular değildir efendim.
Karbonat diyorsunuz.
Yazık.
Karbonat içiliyor da.
Tabii ki.
Oh, mideye rahatlık veriyor.
Tabii ki. Tabii ki karbonat çok önemli.
Mis.
Yani şimdi bir de onu söyleyeyim. Yani daha ne önerirsiniz dediniz diye. Karbonat.
Hı.
Yani insan vücudunun alkali olması lazım.
Hı.
Yani bütün bu yiyecekler, hazır yiyecekler vücudu asit yapıyor. İlaçlar da vücudu asit yapıyor.
Evet.
Vücut asit olunca her türlü hastalığa açıktır efendim.
Peki
Vücut alkali olacak. Yani alkali beslenmemizin dışında çok düşük olanlara dediğiniz gibi bir karbonat mutlaka İngiliz karbonatı içilebilir olandan içilmesi lazım. pH ölçülecek idrarda. Kitaplarda da anlatıyoruz bunu. pH 7'nin üstünde olacak. Yani insan vücudu alkali olursa hiçbir hastalık olmuyor efendim. Hani diyorsunuz ya, ne sen hastalanmıyor musun diye. Virüs almıyor musun diye.
alkali
Alıyorum virüs ama vücut alkali olduğu için ölüyor.
etkilemiyor, etkilemiyor.
Çünkü alkali ortamda virüs yaşamaz.
Hı.
Alkali ortamda bakteri, mikrobiyomlar yaşamaz.
Alkali ortamda kanser gelişmez. Kanser hücresi çoğalmaz. Kanser hücresi metastaz yapmaz. Vücut alkali olduğu zaman.